Paramızı iki M'e tamamlamak için bir yedi yüz yirmi beşe bunları satıyorum. Green Game'in seline baktığımız zaman bir yedi yüz. Buyuna baktığımız zaman bir yedi yüz yirmi beşe var burada. bir yedi yüz yirmi beş şu şekilde gidip bunları satalım. Şunlardan bir kurtulalım. Şöyle dört tane diyelim. altı M tamamlıyor muyuz? iki yüz M'e tamamlayacağız burayı. Tamamlayacağız. Ve tamamladık. Evet. iki yüz M paramız var. Bu paramızı bankaya atacağız. Burada Red Chicken çıkıyor bunlardan. Red Chicken'ın kanadı çıkıyor. Bu kanat da şey veriyor. Red Amulet alacağız bunlarla. on tane olması lazım. Geneye bıraktım. beş tane oldu. İnşallah on tane de olacak. Red Amulet'imizi alacağız. Bir süre bizi idare etsin diye. Şimdi B D V'ye girelim bakalım buradan. B D V'mize başlayalım. Şu an içindeyiz. Şöyle hemen çaktırmadan fırladım bir içeriye doğru. Takımı kendi üstüme doğru çektim. E, hadi takım, ne yapıyorsunuz? Şöyle mageyi tuttum, biliyorsunuz. Mage tutmayı severim. Ya keleş bizi bir bırak. Şöyle kalkanımızı takalım. Kılıcımızı silelim. Tekrar atağa geçeceğim buradan. Bu arkadaşı kesmek istiyorum. Beni darladı. Küp attılar ona. Güzel. Şöyle Z'den gidelim. Bu arkadaş da mı küplü? E kime gideceğiz? Ya kanka sen bizi burada bitirdin. Seni keselim bari. Evet, C V'siz tık zor oluyor. Biz orada adam keserken mage arkadan toplayacak insanları. Şimdi herkesi üzerine toplayacaktır. Hop. Aa, bu kadar da, bu kadar da şey yapma ya. Şöyle kaçalım. Kılıcımızı sildim. Elimiz gelecek. Burayı derbeder etmemiz lazım bizim ama. Buradan bir C V S C bassak iyi olurdu. Buraya bir D B geldi. O sonunda birlemeyi açtılar. Şöyle bir yere vuracağım. Bir kere daha vuracağım. Kalkanımızı takalım. Şöyle Z'den bir gireceğiz. Malisimiz var. Çok güzel. Yakalayabilsek keseceğiz zaten de yakalayamıyoruz ki. Şöyle girelim. Preste dönelim. Bu küplü. Keleş bizi bitirdin keleş. Bizi bitirdin keleş. Kafamız bitti. Şöyle preste doğru vuralım. Yemin etmişler birleme atmamaya.
Şöyle şu mage arkadaşa vuralım. Evet, vurun bana, vurun. Evet. Abi bu kadar ice yemek olur mu ya? Anladık çarda bir şey yok da. Ya bu kadar da as yemezsin. Şöyle aradan tuttuk. Keleş bizi bitirdi keleş. Şöyle Z'den hemen oynayalım. Pres'i aradan çıkardık. Asas arkadaşımızı tutacağız. Yani bu kadar ice yiyoruz. Asas da yetişemiyor haliyle C V atmaya. Bir de tek asas sanırım. Şöyle bu arkadaşı keselim. Bunu da keselim. Şunu da keselim. Bunu kesemiyoruz. Küplü çünkü. Ve bunu keselim. Keleşi kesin. Keleşi vurun. Vurun bu keleşi. Gel buraya. Bizi bitirdin ya. Al sana bir tane. Al sana bir tane. Hop. Güzel. Ne oldu? Kafam gitti. Kafa tekrar geldi. Ve arkadaşı bir düşürsek güzel. Şimdi Pres'te oynayalım. Evet beyler. Gelin Pres'te. Pres, pres beyler. Atakır değil. Şunu bir keselim. Şunu bir keselim. Birleme olmadığı için takım biraz zorlanıyor. Birleme olsaydı bu kadar zorlanmayacaktık. Şöyle Z'den devam edebiliriz. Keleş. Gir aramıza keleş. Karşı takım geliyor. Korkmadan üstlerine doğru koşuyoruz. Ne yedik la, bize gelmedi. Şöyle presle doğru yakınlaştım. Atma onu ama onu atma bize işte. Neyse en azından presi düşürmüş olduk. Şöyle Z'den burayı da düşürdük. Şöyle devam edelim. Şöyle tekrardan devam edelim. Çok güzel. Çok güzel. Bu bize kazandırıcı, oyunu kazandıran hamle olacak sanırım. Evet, karşı takım çıktı. Bak keleşine burada. Karşı takım çıktı. Burayı da kazanmış olduk. Devam ediyoruz. Troll'e geldik. Biraz troll deneyeceğim. Yorumlarda bir arkadaşımız istemiş. Şöyle görebilirsiniz. Bu trolü biraz deneyelim bakalım ne kadar atabileceğim, detayları anlatırım. Üstümüz böyle. Üstümüzde on iki M para var diyelim. bin tane potumuz var. yüz otuz dört tane de bu pottan var. Hadi bismillah diyelim. Burada bir vuruş kırış yapalım. Bakalım trole de güzel vuruyoruz. Aslında şuradan bir de dokuz S T R'ye geçersek daha tatlı olur. Baskın yersek biraz sıkıntı yaşarız ama elimizden geleni yapacağız. Slota bir tane pres geldi. Direkt yeniye başlattı. R P R yazdı alttan. Halbuki on iki dakika olmuştu başlayalı. Hadi neyse dedim, bir şey demeyelim. Buraya geldik. Burada da yaklaşık bakayım ne kadar olmuş.
Evet, yirmi bir dakika olmuş. yirmi bir dakika sonra bu arkadaş gelip ben vardım dedi. Ee, yani bilmiyorum beyler. Yani böyle şey yapıyoruz ama garip yani. Şimdi o geldi, bu geldi, ben vardım, şu vardı. E o zaman gitme yani. Ben slotumu hani R P R'm gelse bile bazen slotu bırakmıyorum. Geniye hamur basıyorum. Ne bileyim bir şey yapıyorum. E, yani ne bileyim bana bu iş biraz garip geliyor. E, slotta ben vardım. Yani tamam gidersin iki dakika üç dakika gidersin. Ama mesela örnek vereyim, gidiyorsun B D W'ye giriyorsun, geliyorsun slotta ben vardım. Yani bunlar biraz garip şeyler. Neyse buranın farmını atamadık. Bir şey de atmıyor yani, niyeyse anlamadım. Hiçbir şey atmadı. T S attı. Pot attı. üç tane T S attı. Buranın saatlik ortalaması yirmi beş lira aslında. Neyse yapacak bir şey yok. Biz devam edelim. T B'miz bana sen bukla dedi. Yanlışlıkla bana yazdı herhalde. Şöyle seri seri vuralım. <laughs> Devayı hızlıca düşürmeye çalışacağız. Magelerimiz güçlü. Biz de güçlüyüz. Boş değiliz. Şöyle bir iki gün e, dört tane J R'ye girdik desek. Gerçi sabah giremeyebilirim yarın. Yani şu parayı tamamlayıp şunu alalım. Buraya on iki S T R geldiği zaman tamam seksen H P'miz gidecek ama bir health geliyor oradan. O onu kapatır. Rezistans gidecek, defans gidecek, gitsin ama bize beş, altı, yedi S T R gelecek oradan. yedi S T R de güzeldir. Evet, bu J R'mizi burada kazandık. Kazanamadık. Hadi artık. Hadi artık. Herkes benim gibi yaptı. Saldı herhalde. Güzel, burayı kazandık. İki tane black gem. Ee, iki tane de silver gemimizi aldık. Tertemiz oldu. Güzel oldu. Harika oldu. Mükemmel oldu. Stone Golem'i boş bulduk. Şimdi biri gelip burada ben vardım diyene kadar e, burayı dönelim beyler. Stone Golem'den çıktım. on tane T S bir de bu çöpleri attı. Yaklaşık bir saati geçirdik mi? Geçirdik. Bir buçuk saate geçtik hatta. Yani çok kötü gerçekten. Niye o kadar kötü olduğunu anlamadım. O yüzden kötü diye bıraktım yani. Saatleri var demek ki. Canı sıkılmış. Bu saatte atası gelmemiş. Neyse burayı boş buldum. Ben de buraya geldim. Biraz da burayı dönelim bakalım. Video kaydetmeyi unutmuşum. Ne yazık ki tuşa bastım sanıyordum ama basmamışım. Bizi e, gece iki olduğu için to-, şeyden attı. Attığı için de ben de sattım. Sattıklarımı şurada görebilirsiniz. seksen beş K çöpler, otuz iki K'da çöpler, beş milyon dört yüz K'da şey, e, Gaypranot taşları. Bu şekilde para kazmış olduk buradan. Bu da güzel oldu. Evet, Drakiler'deyiz. Artık Weapon Breaker alamazsam şu elimde gördüğünüz Murki'yi elimden çıkaracağım. Yeter artık ya.
Weapon Breaker alacağız. İnanacaksınız böyle. İnanacaksınız. Böyle totem yapacaksınız. Alacağız yani. Alacağız dedik mi alacağız. Bitti. Evet beyler. Old Amulet of Dex'imizi aldık buradan. Hiçbir şey atmayacağını düşünerekten vuruyordum. Gayet güzel oldu. Çok temiz oldu. Mükemmel oldu. Keyiflendim. Çok güzel. Şöyle çift slot bir Stone Golem deniyorum. B D W saati. B D W'ye giremedik. Elektrikler gitti. Bir X P atmak zorunda kaldık maalesef. Bakın beş tane T S, bir tane busumuz var şu an. Güzel başladık. Daha başlayalı on dakika falan oldu.
Ama sen hata yapıyorsun. Yani bir klana dahil olmayarak.
Beyler ikinci busumuzu da aldık. Şurada şöyle görebilirsiniz. Çok güzel atıyor. Vallahi P ikiyi sevdim. Şimdi söyleyeceğim, buraya yakın olmasın da. Biraz burada farm atabiliriz akşamları gelip. Biz, ben bu saatlerde normalde kill görevini aradan çıkartıyordum ama e, sabah erken saatlerde çıkardım. E, N P'ye de çok ihtiyacımız yok yani. E, slotumuza gelenler oldu. Bir D B, bir e, Warrior geldiler buraya. Taksici, Kırmızı Tuborg. E, burada yani bizi geçirmiyorlar, öyle diyeyim. İki tane buz, yirmi dört tane T S'miz var. Paramız sanırım on yedi M'de, üç M'de, üç M yedi yüz K'da nakit para kastık. Şöyle de shell'lerimiz var. Şunu şöyle atalım. Shell'lerimiz de güzel geldi. Vallahi hoş, bence güzel P K oldu. Şunları da bozdururuz. Üstümüzde yirmi M para var. Şöyle hatta tavuğun atalım. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Warrior'la zor oluyor beyler. Yorumlara da yazmış birkaç tane arkadaş. Hani şey demiş ya işte Warrior tek başına yapabilecek biri değil, bir şey değil. Doğru. Ama ne yapayım yani, elimden geleni yapıyorum. Deva'ya geldik. Deva boş. Vurmaya başlayacağız. Şöyle bir Untacı C V yenileyelim. beş beş gelse de bizi şu deva kesme eziyetinden kurtarsa, çünkü meletim ağırlıklıyız. Magemiz de yok. Böyle zamanlarda hep şey olur. Böyle tam devanın son yüzde yirmi, yüzde yirminin altına düşer. O zaman işte gelir karşı taraf. Karşı taraftan mele ağırlıklı mageleri var. Şöyle girelim bakalım Z'den. Fena değil aslında. Güzel. Şöyle devam edelim. Önümüze çıkanları kesmeye çalışalım. Güzel. Şöyle mageye doğru sıyrılmaya çalışacağım. Mageyi tuttum. Magenin çekmesini engelleyebilirsek bizim için tabii ki faydalı olur.
Şöyle Mage'yi düşürelim. Geriye doğru zıplayalım. Tamam. Burayı temizledik. Gayet güzel. Şu arkadaşı da kesebilirsek derken desimiz yok. İntihar etti. Kafamıza koştu. Bu arkadaşı da aldık. yediye bir. Blue gemimiz de var. Harika. Mükemmel oldu. Güzel oldu. Burayı kazandık. Kivovan Ken Obi arkadaşımıza buradan selamlar olsun. Beraber denk geldik ikidir ve kazanıyoruz. Allah'ın izniyle burayı kazandık. İnşallah inip bizi patates etmezler. Sanmıyorum. Bir tane blue, iki tane silver gemimizi aldık. Günü güzel kapatıyoruz. Buradan geçip bir pazar kuralım. Elimizdeki itemleri de satalım. Yaklaşık iki yüz yetmiş M civarı bir paraya ulaşır isek küpemizi alabileceğiz. İnşallah küpemizi alıp atağımızı biraz arttırırız. Atağımız çünkü az oluyor. Şöyle göstereyim. bin altı yüz kırk beş nedir abi? Hani atak S C yok, A S C yok. Ee, def halinde J R yüz def'te üç bin altı yüz kırk beş. Yani ne diyeyim beyler? Olacak inşallah. Sevgili dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şimdiki gördüğünüz üzere Warrior'umuzda bir takım değişiklikler var. Öncelikle bu Warrior değil tabii ki. Bu bir Asas. Biz biliyorsunuz ki mücadelemize her zaman devam ettik. Etmeye de devam edecektik. Lakin gerçekten Warrior'la tek başına insan zorlanıyor ve psikolojisi de bozuluyor. Birilerine muhtaç olmak, yalnız olmak biraz zor geldi bana dostlar. Video çekmek de istiyorum. Sizlerle beraber olmak da istiyorum. Bu sebeple YouTube'dan sizlere de sordum. Bir anket açtım. Asas olarak devam edelim mi dedim. E, siz de evet dediniz. Asas'a çok aşırı hakim değilim. Aşırı derken hiç hakim değilim. Kolsuz diyebiliriz bana. Lakin sizlerle beraber Asas'ı öğreneceğim ve güzel içerikler çıkaracağıma inanıyorum. Benden desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Bundan sonra Tam Elit serimize kimseye muhtaç kalmadan Asas olarak devam ediyoruz. Hep ekibimizin bırakanlarından bahsettik. Gerçekten ekip olduğumuz, aile olduğumuz dostlarım da var. Onlar da sağ olsunlar benimle birlikte Asas'a dönme kararı aldılar. Kalabalık bir, çok kalabalık olmasa da bir Asas grubu olacağız. Okçuya döneceğiz. Okçuya da döneceğiz. Okçuyla beraber farm atacağız. Balrog vesaire, Zarsurt oralara her yere koşturacağız. Çarımızı güçlendirmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. sekizinci bölümde görüşmek üzere. Sık sık video geliyor. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Bu yolda bana destek olursanız, beğenip abone olursanız, özellikle beğenirseniz, çok az beğeni geliyor. Çok sevinirim dostlar. Görüşmek üzere.